EuropeAid Foundation Avrupa Yardım Vakfı olarak Tanzanya'da insani yardım faaliyetlerimizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Kıymetli bağışçımız Eyüp Güzel bizlere emanet etmiş olduğunuz hayır yemeklerini buradaki ihtiyaç sahibi yetim kardeşlerimize ulaştırdık. Mevlam kabul eylesin. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Tanzanya'dan selam ve dua ile. Kıymetli bağışçımız Eyüp Güzel bizlere emanet etmiş olduğunuz yetim çocuklar için kıyafetlerimizi buradaki yetim kardeşlerimize ulaştırdık. Mevlam yapmış olduğunuz hayır ve hasenatlardan dolayı sizlerden razı olsun. Eyüp Güzel, annenin hastaneden sağlıklı bir şekilde çıktığını duyduğumuz için Rabbimize şükrediyoruz. Allah'a hamdolsun ki kalpten edilen tüm dualar kabul oldu ve annenizin ameliyatı güzel bir şekilde geçti. Dua etmek imanımızın bir ifadesidir. Bizler Allah'ın rahmetine, merhametine ve lütfuna sığınarak dualarımızı etmeliyiz. Annenizin sağlığına kavuşması Rabbimizin büyük bir nimeti ve lütfudur. Eyüp Güzel'in annesine sıhhat ve afiyet diliyoruz. Onu sağlığına kavuşturduğun için Rabbimiz sana tüm içten dualarımızı sunuyoruz. Rabbimize şifaların en yücesini annenizin üzerine göndermesi için ellerimizi açıp dua ediyoruz. Onu Eyüp Güzel ve ailesi için bir hediye olarak koru ve kollayıp hayatlarını senin rahmetin ve lütfunla doldur. Dualarımızı kabul et ya Rab. Eyüp Güzel ve ailesi bu mucizevi şifadan dolayı sana minnettarlardır. Dua etmek Rabbimize olan bağlılığımızın bir ifadesidir. Dualarımızı samimiyetle yükseltirken Rabbimizin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Allah'ım senin adını yüceltiyor, şükürlerimizi sunuyoruz. Eyüp Güzel'in annesine sıhhat ve afiyet diliyoruz. Siz değerli bağışçılarımızın büyük cömertliği ve destekleri olmadan bu hayır gerçekleşemezdi. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah Eyüp Güzel ve ailesine annenin şifasıyla birlikte büyük bir sevinç ve umut bahşetsin inşallah. Eyüp Güzel'in annesine ve tüm hastalara şifa ihsan eyle. Yakınlarına sabır ve güç ver. Çünkü sen iraden her zaman en iyisini bilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli salatan kamila. Wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad.
به القرى وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kıymetli Europe Foundation Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, bizlere emanet etmiş olduğunuz hayır yemeklerini, giysilerini ve pastamızı buradaki ihtiyaç sahibi yetim kardeşlerimize ulaştırdık. Yüce Mevlam şimdiden yapmış olduğunuz hayır ve hasenatları kabul eylesin.
Asante kwa hija. Assalamu alaikum.